Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Call of Duty serisine devam. 17. bölümdeyiz. Bölüm bizi neler bekliyor bakalım, hep birlikte göreceğiz. Nereye gideceğiz abi? Aşağı ineceğiz galiba. Evet. Aynen. Arkadaşlar bu arada kısa bir bilgi vermek istiyorum size. Call of Duty serisinin ilk 3-4... Abi dur hop hop tamam özür. Hop bir tane daha var. Call of Duty serisinin ilk 3-4 bölümü ya da 5 bölümü tam hatırlamıyorum ama böyle oyunun sesi çok fazla yüksek çıkıyor. Bu da ben OBS'nin ayarlarıyla oynadıydım galiba. Hatırlamıyorum. Abi tamam sakin. Oo, şurada da adam var. Çıkar kafayı. İşte o yüzden oyunun sesi çok çıkıp benim sesim böyle az kalıyor lan. O bizim adam. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada o videoların neden ayarını çözdüysen sil madem yenisini yükle derseniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bu oyunu yeni oynadığım için ilk oynayışımın atmosferi var ya, böyle heyecanlı heyecanlı bilmiyorum falan filan. Şimdi oynasaydım tekrar adam hayır. Tekrar oynasam çocuk oyuncağı gibi gelecek bana. Geçecektim. O ilk oynayış atmosferini size yansıtamayacaktım. Hayır. Oğlum öl lan, öl lan. Ölmedi değil mi? O yüzden orijinal neyse öyle bıraktım attım abi. Bak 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 yapma terbiyesi. Oğlum oğlum. Oğlum sen ölmedin lan, bak bak bak. Abi bu silahın ne mermisi var böyle bitmiyor. Ben ikide bir şarjör değiştirip duruyor. Abi ben çok... Lan lan oğlum. Nereden vuruyorsun lan? Oha. Burada adam varmış, ben onu görmedim. Hayır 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 öleceğim. Ölme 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 Bekir ölme. O yüzden o videoları attım öyle. Kusuruma bakmayın tekrardan. Bu arada hayır hayır dur bir dakika. Bir dakika bir şey söylüyorum. Bir dakika arkadaşımla konuşuyorum. Bir dakika. Bu arada 70 aboneye ulaştım. 70 küsür de ben 70 diyorum ona şimdiden. Şuradakini vuracağım dur. Abi nasıl ya? Sen bana tek vuruyorsun. Ben sana vuramıyorum. Terbiyesizlik bu ya. Canımız az. Bir alan oğlum. Aha can verdi. Burada kimse yok. Birisi çıkar buradan şimdi abi. Oha. Oğlum pusma orada ya. İşte 70 abone ulaştım. Gerçekten arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim böyle saçmaladığım, böyle acemi bir oyuncunun videolarını izliyorsunuz ya, bu güzel bir şey ya. Demek ki bir şeyler buldum ya da bir şeyler buldum diyorum ya. Abi niye ölmüyorsun?
Bir şeyler hoşunuza gitmiş ki izliyorsunuz yani. Gerçekten ileride daha da iyi videolar çekeceğim. Yani kendimi geliştiriyorum şu anda. Her gün bir şeyler öğreniyorum. Her gün. Yani ileride güzel şeyler çıkaracağımdan eminim. Evet, burada da kimse yok. İşte bekleyeceğiz, göreceğiz. Bir de şey de söyleyeyim ya. Ben YouTube'a şu an bugün videoyu çekiyorum ama bu size ne zaman gelecek bilmiyorum. Her gün bir tane atıyorum. O yüzden hangi gün gelecekse hiç bilmiyorum. Hop hop. Oğlum dur, sakin ol, dur kalkma. Çatışalım mı? Wanted gibi çatışırım size. Oğlum sen nereden çıktın ya? Oha cana bak. Hiç bakmadım bile. Abi can verin bana. Şurada var. Lan adamlar. Lan çık çık çık. Aa dondu. Aa dondu. Aa bir şey oldu. Öleceğim. Şuradaki canı da alalım. Oğlum ölme lan. Burada kimse yok. Burada adam var büyük ihtimal. Ne diyordum ben en son? Hep unutturuyorsunuz arkadaşlar. Bir arkadaşımla konuşmama izin vermiyorsun kardeşim ya. İşte 70 küsur abonem var. Hepsine gerçekten ayrı ayrı gönülden teşekkür ediyorum. Bu çok güzel bir şey ya. 70 abone. Benim için çok güzel çünkü ben hiçbir sosyal hesabım yok. Kullanmışlığım da yok yani. Ya var, yalan olmasın şimdi. Lan oğlum dur, ölmeyeceğim, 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 dur. Ölme. Oğlum mermim bitiyordu lan. Mermi de bitti. Lan oğlum. Öldürmeyen Allah öldürmüyor kardeş. Şunu alalım hemen. Can da lazım bize. Abi can yok. Niye can vermedi bölüm bize? İşte ne diyordum? Sosyal hesabım yok. Ya var da kullanmıyorum diyecek kadar. Hatta en iyi tabir şu olur. Yok dememek için var. <laughs> Abi ne oluyor lan? Aa, bizim adammış. Abi al işte. Geçemeyeceğimiz bir bölüm. Al işte. Oğlum ölmeyin lan. Sen öl. Şurada da biri var. Öldüm lan, öldüm öldüm.
Vallahi ölmedim ya. Şaka gibi. Bu canla nasıl ölmem ya? Burada kimse yok. Ne yapacağız? Haritamız orada. Buradan nereden gideceğiz? O çıkıldı. Oğlum dur. Abi ne yapacağız şimdi ya? Ya burada hiçbir yer yok. Heh, burası. Ha, aşağı ineceğiz. Abi bu bölüm de bu kadarmış ya. Bu bölüm de bitti. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hatta ben diğer videoya geçiyorum şimdi. Sizin için onu oynayacağım ve YouTube'a atacağım. Hoşça kalın.